Daha evvelki cumada şu son ayette bırakmıştık. O ayetten kısaca mana vererek bugünkü dersimize geçeceğim. İnnellezîne keferû, inkar edenler, kafirler ve saddu an sebîlillâhi, Allah'ın yolundan uzaklaşanlar, Allah'ın yoluna sırt dönenler, sırtını çevirenler diyor Allahu Teala. Sümme mâtû ve hum küffârun. Ve onlar kafir olarak ölürlerse sonra diyor Allahu Teala, inkar etti, Allah'ın yolundan uzaklaştı ve sonunda da kafir olarak vefat etti, öldü. Ne olacak? Yani ne olacak? Felen yağfirallahu lehum, onları affetmeyeceğim diyor Allahu Teala. Demek ki bir insan inkar edebilir ama Allah'ın yolundan da uzaklaşabilir ama aklı başına gelmesi lazım, mutlaka yola dönmesi lazım diyor Allahu Teala. Mutlaka imana gelmesi lazım ki mahşerde ben onun geçmiş günahlarını affedeyim. Aksi takdirde imansız tabuta giren adam, mezara giren adama af yoktur. Onları ben değerlendirmeyeceğim. Doğru cehenneme diyor Allahu Teala. Onlar doğru cehenneme. Dedi geçen hafta burayı bırakmıştık bu ayetten. Şimdi devam ediyoruz. فَلَا تَهِنُوا وَتَدْعُوا اِلَى السَّلْمِ. Sakın ha kafirlerle mücadele verirken, inanmayan insanlarla mücadele verirken tembellik etmeyin diyor Allah-u Teala. Müslüman kendi inançlarını, kendi değerlerini savunacak. Bu illa kavgayla değil, yumrukla değil. Ha gerektiğinde olursa o olacak. Ama esasen fikir itibariyle İslam'ın aleyhine yazı yazıyorsa, kitap yazıyorsa, sen Müslüman olarak sen de kitap yazacaksın. Sen de fikir beyan edeceksin. Sen de dinini müdafaa edeceksin. Ama bu dinini müdafaa ederken karşındaki kafirin bile hidayete gelmesini isteyerek yapacaksın bu işi. O insanın kalbini İslam'dan soğuturcasına değil. O düşmanca saldıracaksın ama sen Müdafaa edeceksin. İslam'ın güzelliklerini, iyiliklerini anlatacaksın. Çünkü o adamın savunduğu Allah yolunun dışındaki yolların savunulacak herhangi bir güzelliği yok. Müdafaa edecek bir tarafı yok. Ama senin var. Sen İslam'ı müdafaa ediyorsun. O adama İslam'ın güzelliklerini anlatacaksın ki o adam etkilensin de yola gelsin. Çünkü sen o adamın hidayetini isteyeceksin. İşte biz burada hata yapıyoruz. Anlıyor musunuz? Müslümanlığa düşmanlık gösterenler tarzında biz de onlara düşmanlık yapmaya kalkıyoruz. Bu yanlış bir olay işte. Burası yanlış. Evet, Müslüman kendini müdafaa edecek diyor Allah. Burada öyle söylüyor. فَلَا تَهِنُوا, tembellik etmeyin. Uzak durmayın. Dininizi müdafaa edeceksiniz. İnancını müdafaa edeceksiniz. Hak inancını ama, hak. Hak inancını müdafaa edeceksin. Hakkın müdafasıdır bizimki. Bizim müdafaamız herhangi bir insanın müdafası değildir. Bizim hakkın müdafasını yapacağız biz. Yani bizim için parti, şu parti, bu parti meselesi değil. Bizim davamız o değil. Bizim davamız İslam'ın müdafasını yapacaksın sen. Ve ted'u selm. Bu müdafayı yaparken ola ki kafir bayrağı çeker, yeşil bayrağı çeker, teslim oldum der. Sahtedir o iş, sakın ha o sahte adamlarla barışa girme. Selm barış demektir. Barış. Sahte adamla barışa girilmez. Burada cihadı kastediyor, yani savaşı kastediyor. Vatanına saldırılan bir adam, saldıran bir adam, çoluğu çocuğu öldüren, kadınları öldüren bir adamın duracağı yer belli değil. Bu adamla barış yapılmaz diyor Allah-u Teala. Bu çünkü çocuğu öldürüyor. Bu çünkü kadını öldürüyor. Bu çünkü din düşmanı. Bu çünkü vatan düşmanı. Bu adamla barış yapılmaz diyor Allah. Hani diyor ya devlet, hükümetimiz diyor ya, biz PKK ile barışa oturmayız diyor. Doğru. Yani bu Allah'ın bu dediğini insanlar yaşıyorlar ha. İster İslam'a inansın, ister inanmasın. Ne diyor? Devletine, namusuna, askerine, vatanına, bayrağına düşmanlık gösteren adamla ben masaya oturmam diyor devlet. Ah, işte bunu demek istedi işte bunlar. Allah-u Teala bunu 1400 sene evvel söylemiş. Demek ki bugünkü insanlar bile Allah'ın dediğine gidiyorlar. Mantıklarıyla gidiyorlar. Bu ayeti bilse de bilmese de gidiyorlar. Dünya İslam'a doğru gidiyor arkadaşlar. Ben okuyorum kitaplara, bakıyorum, İngilizce okuyorum kitap, bakıyorum ki insanlar İslam'ı gibi düşünüyor ya. İslam'a gidiyor. Hristiyan bile olsa, inanmayan bir adam bile olsa. Evet, evet. Çünkü bu din fıtrat dini, doğa, tabiat dini. İnsanın doğasına uygun bir din olduğu için insan düşünce bunun yoluna gidiyor.
İşte bakınız bugün ben devletine asi olan insanlarla masaya oturmam sözü 1400 sene evvel konmuş bir kuraldır. Ve entumul alevne. Halbuki siz güçlüsünüz. Alevne güçlü demek. Güçlü olduğunuz halde size saldıran bir adamla bir daha barış yapmanın anlamı yok diyor Allah-u Teala. Yok öyle şey. Vaktiyle o işe girmeseydi. Vallahu ma'akum. Ben sizinle beraberim diyor Allah-u Teala. Bu mücadelenizde sizinle beraberim. Ha, ben de asker göndereceğim o mücadelede. Velen yetraküm a'malekum. Sizin amellerinizi boşa çıkarmayacağım diyor Allah-u Teala. Ve sizin amellerinizi değerlendireceğim. Aksiyonunuzu, fikir aksiyonu mu veriyorsun? Savaş aksiyonu mu veriyorsun? Ekonomik aksiyon mu veriyorsun, mücadele veriyorsun? Ha, bugün dünyada bir kültür savaşı var. Bir iman savaşı var. Bir ekonomik savaş var. Bir siyasi savaş var. Ha? Milletler milletlerin sırtından geçinmeye çalışıyor. Bu bir realite. Bu oldum olası böyle. İnsanlığın tarihinde bu zamana kadar insanlar insanların sırtından geçiniyor. Birileri birilerini sömürüyor. Siyasi açıdan sömürüyor, ekonomik açıdan sömürüyor, kültür açısından sömürüyor. İşte bakınız ben size söyleyeyim. Dünyada kültür mücadelesini kim kazandı biliyor musun? İngilizler. Ne yazık ki öyle kardeşim. Bütün dünya İngilizceyi öğrenmeye koşuyor. Bütün dünya. Adam kültürü koymuş, imparatorluğunu kurmuş. Sen istediğin kadar konuş. Mücadeleyi kazanmış adam. Ama hangi sahada kazanmış? Kültür sahasında kazanmış. Ha, teknoloji sahasında da Amerika kazanmış. Şimdi görüyor musun dünyayı kimler yönetiyor? Ha, bu mücadeledir bu. Kaç yüz senedir mücadele veriyor İngilizler biliyor musunuz arkadaşlar? İngilizler ta milattan sonra 2. asırda başlamışlar bu mücadeleye. Dolayısıyla bizim ceddimizin bir aksaklığı oldu. Nedir o aksaklık? Fetih yaptı ama o fethettiği memlekete kültürü bırakamadı. Fark bu. Oysa ki mücadelenin fethin en büyüğü kültür fethidir. Kültür fethi. Anlaşıldı mı? Şimdi Allahu Teala burada söylüyor bunu. Amellerinizi boşa çıkarmayacağım. Ama Müslümanlar ne açıdan biz şimdi mücadele veriyoruz? Neyi mücadelesini veriyoruz? Kendi dinimizi anlatamıyoruz. Kaldık mezheplerin içerisinde, tarikatların içerisine. İslam'ı kurtaramadık ki. İslam'ın kanatları arı gibi takılmış bala uçamıyor kardeşim. Uçuramıyoruz bu Kur'an-ı Kerim'i ya.
O böyle dedi, bu böyle dedi kardeşim. Allah ne dedi diyen yok. Biz daha kaldık bu kavgaların içerisinde. Biz kendi kavgamız, kendi dinimizi doğru anlayamadık. Bu dini kimi başkasına taşıyacağız? Kime anlatacağız bunu? Hangi kültür mücadelesinden bahsediyoruz Allah aşkına? Daha kanatlarımız bala takılı kalmış, uçamıyor. Uçamıyor o arı uçamıyor. Dolayısıyla 1400 sene evvel benim Rabbim bu kaideyi koymuş. Bu kuralı koymuş, bu mücadeleyi vermiş. Bu mücadeleyi vereceksiniz diyor Allah-u Teala. Yani neyin mücadelesini vereceksiniz? Kültür mücadelesini vereceksiniz. İnnemel hayatud dünya la'ibun ve lehvun. Bizi bu mücadelede bir şey aldatacağını bildiği için Allah-u Teala insan psikolojisini, insan bir şeye aldanır da bu mücadeleye girmez. Sebebi nedir diye söylüyor Allah-u Teala, onun sebebini veriyor aşağıda bak. Bu Kur'an-ı Kerim bambaşka bir sistem arkadaşlar, inanın yani korkunç bir olay. İnsan kayboluyor bunun içerisinde. Diyor ki Allah-u Teala, sizi bir şey alıkoyar. Dünya hayatı. Dünya hayatına düşkünlüğünüz, dünya hayatına tutkunuz, tutku, tutku. Ambition İngilizcesi bunun. Tutku. Bu sizi mücadeleden engeller. Bilin ki innemel hayatü dünya la'ibin, dünya hayatı oyundur, oyun. Ve lehvun. Ve eğlencedir diyor Allah. Yani dünya hayatını o kadar bel bağlamayın. Dünya hayatı bu kadar fazla kutsallaştırılmaya değmez. Ama bu dünya hayatında rolünüzü oynayacaksınız. Bir oyundur, bir tiyatrodur. O tiyatroda oyuncu oyununu oynamadan o tiyatro tiyatro olmaz kardeşim. Onun bir senaryosu var diyor Allah-u Teala tiyatronun. O senaryoya göre aktörler rollerini oynar ve sen de gider seyredersin, ondan ne oynanmışsa anlarsın onu yani. Ha, sana bir mesaj verir o tiyatro. Allah-u Teala diyor ki bu dünya hayatını ben bir tiyatro olarak kabul ettim, bir oyun. Bu oyunda insanlar rollerini oynayacaklar. Kimisi baba rolünü, kimisi ana rolünü, kimisi çocuk rolünü, kimisi peygamber rolünü, kimisi veli rolünü oynayacak. Bana geleceksin. Ama bunu doğru dürüst oynayın bari. Bu dünya hayatın rolünü oynayın. Ama bunun mutlaka bir finişi var, bir bitişi var yani. Bu tiyatro mutlaka senaryo bitiyor bir yerde, bitiyor, tiyatroyu terk ediyorsunuz. Siz de bu dünya tiyatrosunu terk edeceksiniz, bana geleceksiniz. Bu oyun bir gün bitecek. Ha ona göre, bunun iki manası var bu ayetin. Bir manası, yani dünya o kadar fazla bel bağlamayın, bu oyuna aldanmayın. Oyun başka şey, realite başka şey, gerçek hayat başka şey diyor Allah. Gerçek hayat ahirettedir. Burada oyun oynuyorsun. Onu aynen Eflatun da öyle söylemiş. Eski Yunan filozofu. Bu dünya hayatını anlatayım size dedi. Devlet isimli kitabında. Diyor ki bir mağara düşün diyor. Mağara. O meşhur mağara benzetmesi var onun. Mağarayı düşünün diyor.
Sen içeridesin diyor, mağaranın ağzından diyor, insanlar geçiyor, ışık vuruyor, o insanların görüntüsü mağaranın duvarına çıkıyor. Sen de o duvarda seyrediyorsun oradan geçenleri. İşte dünya hayatı diyor, o mağaranın duvarına vuran o geçen gölgelerdir diyor, gölgeler. Esas hayat dışarıdadır diyor. Bunu Eflatun söylemiş ha, milattan önce 3. asırda. <laughs> Şimdi biz bu dünyada mağaranın gölgesini oynuyoruz yani. Esas dışarıda, esas ahirette hayat yani. Orası esas. Şimdi felsefeden bile ders verdim size şimdi. Ha. Diyor ki Rabbim bu bir oyundur. Fazla kutsallaştırmayın bu işi, dünyaya bel bağlamayın. Dünya sizi aldatmasın. Dünya sizin nefsinize hitap eder. Siz aldanırsınız, benim yolumdan uzaklaşırsınız bir manası. Bir manası da şu, dünya hayatının gereken oyununu, rolünü oynayacaksın demektir burada. Ve in tu'minu, inanırsanız, ve tetteku, sakınırsanız, yu'tikum ucurakum, size ödülünüzü vereceğim. Bu dünyada Müslümanın oynaması gereken rolü de söylüyor Allah. O oyunda, o dünya hayatı denen oyunda Müslüman birinci inanması lazım. İkincisi sakınması lazım, takva sahibi olması lazım. İşinde samimi olması lazım. Samimi, samimi. İnsana karşı samimi, Allah'ına karşı samimi. Bu samimiyet senin Müslümanlığın ölçüsüdür diyor Allah-u Teala. Ben de sana ödülü vereceğim. Çünkü sen o kadar güzel bir rol oynamışsın ki. İşte efendim Hollywood'da film ödülü vermiyorlar mı? Yok Cannes Film Festivali'nde, yok Antalya Portakal Film Festivali'nde aktörlere ödül veriliyor. Çok iyi oynadığı için filmde, öyle değil mi? Ha, Allah-u Teala diyor ki bu dünya hayatındaki rolünü iyi oynayan Müslümana da ben ödül vereceğim diyor. Öteki dünyada ödülünü vereceğim diyor da ona ödül vereceğim. Öyle söylüyor. Ve la yes'elkum emvalekum. Size mallarınızı sormuyorum ben. Bana takvanız lazım diyor Allah-u Teala. Takva, takva. Bana iman lazım diyor Allah-u Teala. Samimiyet lazım bana diyor. İn yes'elkumuha feyuhfikum tebhalu ve yuhric elgânekum. Eğer size o malınızı sorarsa Allah, cimrilik edersiniz. Çekinirsiniz. Yani malı infak etmekten çekinirsiniz de cimrilik yaparsınız. Korkarsınız, bu dünya hayatım ne olacak? Yani burada infak edersem benim param, bu para bana lazım ya. İleride ne yapacağım filan diye düşünürsünüz diyor Allahu Teala. Korkarsınız. Ve şimdi kuralını koyuyor Allahu Teala ve Muhammed suresini bitiriyor burada.
Ha entum haulâi. Siz şu insanlarsınız ki tüd'avne, çağrılırsınız. Litunfiku fi sebilillah. Allah yolunda infaka çağrılırsınız. Bu Tatar Camisi'yle alakası yok. Bu genel İslam'ın kuralını söylüyor. Bunu öğreniyorsunuz yani. Bu sizinle alakası yok. Allah yolunda infak, harcama. İnfakın manası harcamaktır. Allah yolunda harcanırsa olur ibadet, başka bir yolda harcanırsa olur rezalet. İkisi de harcamak, parayı harcamak. Şimdi para nasıl harcanacağını da Furkan suresinde söylüyor. O ayete de gideceğim şimdi. O ayette çağırıyor ben oraya şimdi. Yalnız burada bu manayı verelim de bu ayeti bir deşifre edelim. Allah yolunda harcamaya, infaka çağrıldığınız zaman feminkum men yebhal. Sizin bir kısmınız cimrilik eder diyor Allah-u Teala. Allah biliyor bu işi. Ama bazınız diyor, hepiniz değil ama. Feminkum, bir kısmınız men yebhal, cimrilik eder. Ve men yebhal, kim cimrilik ederse fe innema yebhalu an nefsi. O kendi nefsine cimrilik etmiştir. Bana cimrilik edemez diyor Allah. Bana bir zararı dokunmaz. Yani hayır yapmayan adam hayır yapmamasının vebali kendi nefsine aittir. Bana bir zararı dokunmaz. Ben senin parana da ihtiyacım yok, hiçbir yere ihtiyacım yok diyor Allah. O parayı zaten ben verdim sana diyor. O rızkı ben verdim sana diyor. Vallahul ganiyyu. Ben zenginim. Ve entumul fukara. Siz fakirsiniz. Siz öyle zannediyorsunuz trilyonlara sahipsin, milyarlara sahipsin diye kendini zengin mi zannediyorsun? Yani benimle yarışıyor musun sen şimdi yani? Ben zenginim diyor Allah-u Teala. Ve entumul siz fakirsiniz. Aynı ayetin ikiz kardeşi şeydedir. Fatır suresindedir. Onun 3. sayfasındadır. Bu benzer ikiz arkadaştır bunlar. Allah zengindir ve entumul fukara, siz fakirsiniz. Ve in tetevellev, yüz çevirirseniz, benim sizi çağrışıma yüz çevirirseniz, yani Allah yoluna infak ediniz çağrısına sırtınızı dönerseniz, yestebdil kavmen gayrekum, sizden başka bir kavmi yerinize getiririm diyor Allah-u Teala. Bak bak şimdi. Sizden başka bir kavmi yerinize getiririm. Yani sizi yıkarım diyor, yıkarım. O toplumu yıkarım diyor Allah-u Teala. Yerine başka bir toplumu getiririm. Sümme la yekûnu emsâlekum. O sizin yerinize getirdiğim toplum sizin gibi yapmaz. Şimdi şu çıkıyor ortaya.
Allahu Teala bir toplumu niçin yıkar? Bizans İmparatorluğu'nu yıktı, Osmanlı İmparatorluğu'nu getirdi. Selçuklu İmparatorluğu'nu yıktı, Osmanlı İmparatorluğu'nu getirdi. Abbasileri yıktı, bilmem kimleri getirdi. Yani tarihte bazı toplumlar yıkılıyor, bazı toplumlar onların yerine geliyor. Bunun sosyolojik kanunu nedir? Tahsilli insanlar için söylüyorum bu tabir. Sosyolojide milletlerin çöküş nedenleri anlatılır. Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala bunu birkaç nedene bağlıyor. Bunlardan bir tanesi ahlaksızlık, çöküşün nedeni. Bir tanesi de ekonomide ekonominin kurallarına itibar etmemek. Yani çöküşün nedeni birisi ekonomi, ekonomideki dengesizlik. Birisi de ahlaktaki dengesizlik. Her halükarda iki dengesizlik var. Burada ekonomik dengesizliğini anlatıyor. Lut kavmi konusunda hatırlarsanız ahlaki dengesizliği anlatmıştı. Onu size daha evvelden konuşmuştum hatırlarsanız. Oraya dönmeyeceğim ama ben bu ayeti kerimeden İslam sosyolojisinin, ne demek hocam sosyoloji, şunu doğru düz bir anlatsana anlamıyoruz onu. Toplum bilimi, toplumu araştıran bilime sosyoloji diyoruz. Toplum bilimi. Toplumları araştırıyor. Şimdi bu toplum bilimine göre toplumların çöküşünde Allahu Teala ekonomik nedene bağlamıştır. Ekonomik nedene bağlayan, ekonomik eksenine bağlayan dünyada en önemli filozoflardan biri Karl Marx'tır. Komünist felsefedir. Komünist felsefeye göre toplumun bütün değerlerini belirleyen altyapı ekonomidir. Ekonomideki sarsıntı ahlaktaki sarsıntıyı meydana gelir. Ekonomideki sarsıntı hukuktaki sarsıntıyı meydana gelir. Ekonomideki sarsıntı sanattaki sarsıntıyı meydana gelir. Eğer ekonomi denen altyapıda bir çatlama olursa üst yapıdaki dinde, ahlakta, hukukta, insan ilişkilerinde, siyasette çatlamalar olur. Bunu Marx söylemiş. İşte komünist felsefenin temel değerlerinden biri budur. Bu doğru mudur? Bunun doğru tarafı var. %70 doğrudur.
Eksik tarafı neresi hocam? Karl Marx'ı kritize ediyoruz şimdi. Komünist felsefenin kurucusu Engels ile Karl Marx'ı kritize ediyoruz. Ne diyoruz? İşte ekonomik yapıyı da kullanan insandır. Ekonomik yapıdaki sömürüyü meydana getiren yine insandır. İnsanı da idare eden manevi yapısıdır. Eğer insanın manevi yapısını düzeltirseniz ekonomi de düzelir. Marx burayı görememiş. Bir tek burayı görememiş. Bu da işin %30'udur. Şimdi burada size tam ders veriyorum ha, üniversitedeki ders gibi yani. Şimdi komünist felsefeyi okuduğum için bunu anlatıyorum size yani. Başka türlü mümkün değil çünkü burada öyle bir kanun koymuş ki Allahu Teala, Marx bu ayetle birleşiyor. Bu ayeti bilseydi var ya Marx, Müslüman oldu. Vallahi olurdu, billahi olurdu. Evet. Çünkü Marx çok zeki bir adam. Müthiş bir adam. Kafa çalışıyor. Çalışıyor ama ne yazık ki düşmüş şeytanın eline. Şeytan çalıştırıyor onu. Şimdi bu Kur'an'ın eline düşseydi, Kur'an çalıştırsaydı başka bir adam olurdu yani. Müthiş bir adam olurdu. Ama şimdi bakınız, değerli kardeşlerim, Allahu Teala ne istiyor burada? Dedi ki, ayeti deşifre ediyoruz şimdi. Siz Allah yoluna infaka çağrılır da sırtınızı dönerseniz ben o toplumu yok ederim diyor Allahu Teala. Çökertirim onu. Şimdi ne ile alakalı bu iş? Bu iş tamamen ekonomiyle alakalı. Ama dikkat edin, Allahu Teala bu ekonomik düzeni dinle düzenliyor. Kendi din kanunuyla, vahiyle düzenliyor. Bakınız şimdi, burayı Marx görememiş. Her şeyin altında insanın maneviyatı yatar. Dünyayı mutlu bir dünya cennete çeviren de insan, cehenneme çeviren de insan. Bunu anladık mı şimdi? Ha, Allah yolunda infak ne demektir? Nedir Allah'ın yolu? Arkadaşlar, Allah'ın yolu şu. Toplumda aç insan kalmayacak. Bu Allah'ın yoludur. Tamam mı? Yani cami yapmadan, Kur'an kursu yapmadan insanların elinden tutmayı öğreneceğiz. Buna akabe diyor Allahu Teala. Akabe Kur'an-ı Kerim'de. Yokuş, dik yokuş. Geçen anlattım onu size. Demek ki caminin evinde de namaz kılarsın, sokakta da namaz kılarsın ama insanların elinden tutmazsan orada yaptığın ibadetin hiçbir anlamı yoktur. Anlaşıldı mı? İslam böyle bir dindir. Böyle sosyal bir dindir. Yani bir toplumda açların feryat ettiği bir toplumdaki insanlar cennete gidemezler.
Fakirin hakkıyla insan ahirete gittiği zaman da o cennetin kapısından içeri giremez. Bunu böyle öğrenmeniz lazım. Bu Tatar Camisi'ni anlatmıyorum ben bunu. Siz bunu biliyorsunuz zaten. Siz bunun tatbikatını da yapıyorsunuz. Benimle alakası yok. Ben genel manada İslam'ı anlatıyorum. Bunu üzerinize almayın. Hoca bize darlıyor falan demeyin. Yani böyle bir şey yok. Sizden değil. Ben İslam'ı anlatıyorum. İslam nizamını anlatıyorum. Ne yapayım? Televizyon olsaydı televizyonda anlatırdım bunu böyle. Bütün dünya dinlerdi. Ne yapayım? Nereye konuşuyorsak orada konuşuyoruz. Demek ki ne oldu şimdi arkadaşlar? Allah'ın yolu ne demektir? Allah'a giden yol fakirin elinden tutmaktan geçer. O istasyondan geçer. Oraya uğramadan varamazsın menziline. Allah'a yaklaşamazsın. Kul kula yaklaşmadıkça kul Allah'a yaklaşamaz. Bu anlattığım cümleler birer kitaptır. Ha? Bir tanesi bir kitaptır. Şimdi Allahu Teala diyor ki eğer cimrilik yaparsanız da fakirlerin elinden tutmazsanız, işte bugün fakirlik diz boyu gezerken ben kaçıncı defa hacca gidenler var. Bunu Allah soracak ona. Ben de soracağım ona. Kur'an-ı Kerim'e terstir bu. Terstir bu. Bir defa haccını yaptın, bir defa umreni yaptın, bitti. Bu insanlar, fakir insanlar, ay geçip etini alamayan insan var. Çocuğuna defter bulamayan insan var arkadaşlar. Bana kimler geliyor, neler geliyor biliyor musun sen? Hoca olduğumuz için Van'dan mektup yazıyor bu adam. Van'dan benden yardım istiyor. Nasıl yardım edeyim ben? Ama insanlar böyle. Ne yapalım? Dolayısıyla Allah-u Teala diyor ki ben buna tahammül edemem. Fakirin elinden tutmayan adama tahammül edemem. Ben o toplumu çökertirim diyor. Anlaşıldı mı şimdi? Ve in tetevellev, benim bu ekonomik kanunuma yüz çevirirseniz yestebdil, tebdil, tebdilat, tebeddülat geçer ya hani kullanın bunu, Türkçe'ye kullanırız bu tebdil. Tebdili mekan, değişim demek. Değiştiririm diyor. Gavmen bir kavmi gayreküm, sizden başka bir kavmi yerinize getiririm. Sümme la yekûnü emsâleküm, o sizin gibi yapmaz. Demek ki bir toplumun bir topluma, ben ötekilere geçmedim ya. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Diyor ki Allahu Teala, bakınız şimdi buradan gidiyorum şuraya, kusura bakmayın. Bayramdır, hemen keseceğim, hemen gideceğim, hemen biz işinizi bitireceğim yani merak etmeyin. Allahu Teala bak buraya ne diyor şimdi bak burada. Diyor ki, sizin muhasebenizi yapacağım ben diyor Allahu Teala. Nereye ne vereceksiniz? Nereye ne kadar yardım edeceğinizin diyor muhasebesini yapıyorum diyor burada ayette. Niçin biliyor musun bu muhasebeyi yapıyorum? Ayeti baştan aşağı alamayacağım.
Ayeti baştan aşağı alamayacağım. Diyor ki servetin zenginlerin elinden eline dolaşan bir meta haline gelmemesi için, bir güç oluşturmaması için ben bu taksimatı, muhasebeyi yapıyorum diyor Allahu Teala. Yani zenginlerin elinden eline dolaşan bir güç haline gelmemeli servet diyor Allahu Teala bu ayette. Onun için ben diyor sizin malınızın 40'ta birini nereye vereceğini, infakı nasıl yapacağını, sadakayı nasıl yapacağını söylememin sebebi budur diyor. Servetin topluma yayılması için, gelir dağılımının en ücradaki insana geçinecek bir hale gitmesi için ben bu hesaplamayı yapıyorum. Oturdum diyor sizin muhasebenizi yapıyorum diyor Allahu Teala ya. Hem ben veriyorum size serveti hem de muhasebenizi yapıyorum ya. Ayette bu ayette bu ayette. 28. yüzde de bu. Demek ki değerli kardeşlerim, el cevap toplumsal fazilet, toplumsal barış, bak barış ve toplumsal mutluluk, felah, zenginlerin fakirlere yardım etmesinden geçiyor. Eğer bir toplumda zenginle fakir arasında uçurum varsa o toplum çökmeye gidiyor demektir. O toplumda problemler başlıyor demektir. Allahu Teala bu medeni olmanın ve insanın insanın elinden tutup kaldırmanın mutluluğunu, duygusunu bize yaşatsın. Allahu Teala mutlu bir dünya ve mutlu bir memleketimiz olmasını bize